Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Valla görüşleri aynı, hoşuma gidiyor. O yüzden kendisini tercih edeceğim.
Peki, teşekkür ediyorum. Ya siz? Sizin de yorumunuzu alsam.
Aynen ben de.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milletvekili de Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet, bu hatırlattığınız için teşekkür ederim. Biliyorsunuz genel seçimle birlikte milletvekili için de oy kullanacağız. M H P'den yana kullanacağız.
Evet, M H P'den yana kullanacağız.
Teşekkürler. Ya siz?
E, milletvekilini yine AK Parti tarafından kullanacağım. AK Parti'ye vereceğim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Merhabalar. Öncelikle Cumhurbaşkanlığı yönünde e, seçim tercihinizi soracağım. Cumhurbaşkanı adayınızın kim olduğunu. Daha sonra da Giresun'da milletvekili seçimini sormak istiyorum sizlere. Ne düşünüyorsunuz?
Yani Giresun'da milletvekilliği konusunda e, aile dostları, tanıdıklar olması vasıtasıyla AK Parti üzerinde düşünüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yine muhtemelen Recep muhtemelen değil Recep Tayyip Erdoğan'a kullanmayı düşünüyorum.
Peki milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Birinci sıra adayı Nazım Elmas'ı iyi tanıyorum. E, hakeza kendisi bizim aile dostumuzdur. Ali Temur'u gıyabında ismen biliyorum ama kendisi için hep güzel şeyler duydum. E, Tolga Erener'le dördüncü sırayı bilmiyorum. Ama birinci sıradan ötürü yine biz oyumuzu o tarafa vermeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı adayınızın kim olduğunu sorabilir miyim?
Erdoğan, Erdoğan sormaya gerek yok.
Peki neden Erdoğan?
Ya neden Erdoğan oğlum? Gülistanlık oldu ya Türkiye. Varamadığın yerlerde on saatlik yolu üç saatte gideyim mi?
Peki genel seçimle beraber milletvekilini de seçeceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Adayları tanıyor musunuz?
Ben yeni adayları tanımıyorum. Hiç bakmadım şeye.
Peki, oyu nasıl kullanacaksınız?
Allah izin verirse.
AK Parti üzerinden mi gideceksiniz milletvekili seçiminde?
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Teşekkürler, sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınızın kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Merak mı ettin?
Evet, merak ettim.
Kim olsun?
Siz kime vereceksiniz? Ben yönlendirme yapamam.
Ben kime vereceğim? Ben şu anda karar, kararsızım ama yani değişiklik olmasını öneriyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani milletvekillerinde gidip de mecliste parmak kaldırmasını istemiyorum. Milletvekilleri oraya gidip yani olan mesela Giresun'da H D P veya on tane milletvekili var her partiden. Belediye başkanı insan, önder insanlarla beraber bir araya gelip Giresun iline ne yapabiliriz? Nedir? Halkın çözümü nedir? Halkın isteği nedir? Bunlar dile getirilsin. Meclise seksen bin lira milletvekili aylıkken yani yüz seksen bin lira olması için parmak kaldırmasınlar. Elini vicdanına koysunlar, aldığı parayı helal olarak alsınlar. Ben bir insan olarak, Müslüman olarak onlara hakkımı helal etmiyorum. Benim gönlümde bir şey var. Anlatabiliyor muyum? Mesela ben yani normalde bir değişiklik olursa güzel olur.
Değişiklik olsun istiyorsunuz.
Çünkü yirmi senedir e, ve sorarsan biz atadan yani vasiyetli Demokrat Partiliyiz. Dedem derdi ki hakkım size haram olsun Demokrat Partisi'nden başkasına oy verirseniz. Ha Giresun'da örnek vereyim, bizim Galibe'den beş yüz oy çıkar. Ve de Demokrat Partisi'nden başkasına vermez. Ama artık ben yani e, bugün örnek vereyim, hukuk desen yok kızım. Benim köydeki evimi soydular. İki defa şeye savcılığa dilekçe verdim. Gerisi geri takipsiz kararı veriyor. Böyle bir şey mi olur ya? Böyle hukuk mu olur? Vatandaş İstanbul'a telefon ediyor. Diyor ki evi falancı soydu, ben evin soyulduğunu İstanbul'dan öğreniyorum. Savcı gerisi geriye reddediyor. Böyle hukuk mu olur? Böyle adalet mi olur? Ben bir insan olarak deprem sabahı kalktım. Bak kalktım. on bin lira para verdim. Makbuzum da cebimde yani. Ama nedir? Şeyi duyduktan sonra örnek vereyim, Kızılay herhangi bir şeyler duyduktan sonra haram ediyorum. Yani ben hakkım olan hakkımı devlete helal etmiyorum. Ben devletten bu zamana kadar kızım ben yirmi yedi defa alım satım yapmışım. yirmi yedi defa beş bin liradan olsa siz hesap edin. on beş bin lira verdiğim de var, yirmi bin lira ödediğim de var. Aa şimdi on gün sonra yine tap alacağım, on bin lira daha vereceğim. Ha nedir? Sorayım ben sana. Vergim hariç.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden mi? Recep Tayyip Erdoğan gelmeden iki tane bomba bulup da Yunanistan Rum yani Kıbrıs'a saldırdığı zaman da atamıyorduk. Şimdi de dünyada birinci uçak gemisi denize indi Bursa'da. Amerika'da on altılı F uçaklarını vermiyordu. Şimdi kendimiz üretmeye başladık. Muş olduğu sanayiden engelliye, yaşlıya yetmediğini şimdi asgari ücreti on iki milyara çıkart. yetmiş dokuz yılında şu görmüş olduğum Gazi Caddesi'nde akşam saat dört buçukta ne kadın ne erkek ne de açık dükkan vardı. Ben buraya bir tapu almaya geldim Almanya'dan on birinci ayda. Dediler ki dışarı çıkma akşamleyin. Niye? Sağlam gelemezsin. Ben Giresun'dayım dedim ya. Her köşe başından beş, altı, yedi sakallı genç çıkıyor. Sonra tantan geldi. Millet aşağı yukarı yüzde yetmiş kardeş gibi oldu. Bundan biraz daha öncesinde şurada Giresun'da iki tane otobüs yoktu. Ben arabayı bugün bir buçuk saatte park edemedim. Hani fakirlik var. Bir de benim yanımda bakıcı bir kız çocuğu var. Onun dudak boyası, göz kıypığı, efendim bilmem çeşitli şeyleri benim vallahi ben beni bir ay bakmış kanık daha da fazla gider. Hadi annesi. Sor.
Ne diyor?
Bir oda ona ait, bilmem ne kokusuna, ilaç kokusuna da içeri girilmiyor. Yüzüne sürecek, yüzüne sürecek durmadan. Bir çocuk, bir çocuk bu.
Onlar genç, onlar genç. Öyle değil mi? Demeyeceksin hayatım.
Ben sitem etmiyorum.
Onlar gencecik.
Yani fakirliğin olmadığı yani bir şey yok ya Türkiye'de.
Ya onlar genç şimdi. Onlar hevesleniyor.
Tırnağın uzat, masraf. Boyat, masraf. Yanaklara renklendirme ilaçları var. Dudakları var.
Biz yalın ayak gezdim ben. Arkama yüz elli kilo yük taş aldım. Bugün de elli trilyonluk bir insanım ben. Sabretmeden, çalışmadan. Şimdi benim kendi soframda sekiz türden aşağı kahvaltıya oturmuyor. Burada Giresun'da biz Tayyip'i beğenmiyor da dünyada üçüncü lider niye seçildi bu Tayyip? İkinci Biden, arkadaşlar diyor ki benim Giresun hemşehrilerim yaşlandı diyorlar, varsa geçsin. Biden yola yürüyemiyor Biden. elli iki devletten oluşan Birleşik Amerika Devletleri'ni idare ediyor. Merdiveni çıkamıyor, yolanı da. Benim Recep Tayyip Erdoğan'a ne olmuş?
Cumhurbaşkanlığı Recep Tayyip Erdoğan olacak.
Hangi taraf olacak acaba?
Milliyetçi Hareket Partisi olacak.
Peki, teşekkür ediyorum.
Peki, iyi günler.
Hoşçakalın, sağ olun. Merhabalar, soru soralım mı sizlere de? Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Hiç kimse. Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan. Ben de iki bin ikiden beri Erdoğan'ı destekliyorum.
Efendim?
Çok sevindim. Aa, tabii yaptıklarına göre. Öbürleri bir şey mi yaptı bu zamana kadar?
Millet Recep Tayyip Erdoğan. Başka yok. Bakın yetmiş yıl, yetmiş yıl bu ülkede, tamam mı?
seksen yılda yapılmıyor.
yetmiş yıl, yetmiş yıl bu ülkede bir çivi dahi çakamadı bu gelen hükümetler, gelen e, parti liderleri. Neden biliyor musun? Neden? Hep sözleşmeler imzalandığı için. Bu neye benziyor biliyor musun? Ben size bir ev satıyorum. Düşünün, siz para verip alıyorsunuz. Doğru mu? Ve benden izinsiz evinize bir çivi dahi çakamıyorsunuz. Böyle bir şey var mı ya? Ama şimdi Allah'a şükürler olsun bak. Çivi de çakıyoruz bu ülkede. Bu ülke, şunu bir yere not edin. Bir daha böyle bir şey gelmeyecek bu ülkenin başına. Yarın bir gün on dört Mayıs'ta bu seçimi AK Parti kaybettiği zaman, kaybettiği zaman ülke kaybetmiş demektir. Çok net söylüyorum bunu. Şimdi bir bakın, diğer partilere bakın. Diğer partilere bakın. Kimlerle birlik oluyor? Ya benim Kur'an-ı Kerim'imi, ben Türk'üm değil mi? Sen de Türksün. Müslümanız değil mi? Elhamdülillah. Allah bir. İnanıyor muyuz? İnanıyoruz. Pekala. O zaman, o zaman bu ülkeye yapılan hizmeti de görmezden gelemeyiz. Allah insana sorar. Yaradan ben Tayyip falan. Tayyip değil. Tayyip benim babamın uşağı değil. Tayyip sadece Cumhurbaşkanımızdır. Doğru mu? O gider başkası gelir. Ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bu ülkeye hizmet eden herkes benim başımın tacıdır. Bak herkes diyorum. Ama hizmet vermiyorsa, yıkmaya, yakmaya geliyorsa yetmiş yıl öncesi gibi Kur'an-ı Kerimleri yaktılar ya. Ben Müslüman ülkedeyim, ben camime gidemiyorum. Kardeşim ben sana, ben sana sen namaz kılmıyorsun diye bir sorgu sual soruyor mu? Sormuyorum. Haddime değil. Doğru mu? O zaman sen de benim namazımı sorgulama. Benim Kur'an'ımı sorgulama kardeşim. Sorgulayamazsın zaten.
Peki bir şey daha sormak istiyorum ben size. Ee, genel seçimle birlikte milletvekili oyumuzu da kullanacağız. Milletvekilini seçeceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Oyunuz hangi yönde olacak?
Ben milletvekilliğinde de AK Parti, Cumhurbaşkanlığında AK Parti. Nedenini söyleyeyim. Çünkü siz hiç duydunuz mu? Hiç duydunuz mu bir cumhurbaşkanının milletvekillerine aldığınız para yazıklar olsun haramdır. Hangi cumhurbaşkanı dedi bu zamana kadar? Diyemez. Bir de seçim zamanı yaklaşıyor. Bundan bir iki ay öncesi, yanlış hatırlamıyorsam araştırın bakın. Kim diyebilir bunu? Seçimi kaybederim korkusu var değil mi? O adamda yok. Neden yok? Bakın bu ülkeye az mı hizmet etti ya? Şimdi Ekrem İmamoğlu çıkmış diyor ki ben diyor metroları ben yaptım, bilmem neyi ben yaptım. Ya bu kadar mı adam yalancı olur ya? Bu halk görmüyor mu kardeşim? Ben anlamıyorum. Bu halkın gözüne perde mi iniyor yani? Bu metroları kim yaptı? İstanbul'da. İstanbul'da çöp yığınları alıp başını gidiyordu yani. Haftalarca, aylarca ya. Bu adamlar ya Tayyip'in suçu bilmem ne şeyinden barajından oradan İstanbul'a suyu bağlamak mı suçu? Metroları yapmak mı suçu? Tramvayları yapmak mı suçu? Hızlı trenleri yapmak mı suçu? Nedir yani? İstanbul'ya ne kötülük yaptı ki? Kadir Topbaş Allah mekanını cennet eylesin. İstanbul İstanbul yapan o adamdır.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bu ülke bir daha bir daha bu şey olmaz bak. Biz yetmiş, ben elli yaşındayım. elli yaşındayım. Eskilerde az çok biliyorum. Yaşadığım, yaşanan şeyleri biliyorum. Ama şimdiki yeni nesilde bazı şeyler, zorluklar görüyorum. Bak şu kalabalığa bir bakar mısınız Allah aşkına? İş yok, güç yok, acız diyorlar ya. Bir bakar mısınız şu kalabalığa? Bugün hafta içi ya. İstanbul sokağı bile bu kadar kalabalık değil ya. Demek ki herkes tok. Herkes tok, tokluktan, rahatlıktan ne yapacaklarını bilemiyorlar bu insanlar. Anlatabiliyor muyum? Allah'a şükretmek lazım. Vatan millet birse biz insanları seviyoruz. Ayrım gayrım yapmadan, ama bu ülkeye zarar veren insandan da nefret ediyoruz. Düşmanıyız, karşısındayız. Bu kadar net.
Recep Tayyip Erdoğan kim olacak ya?
Peki milletvekili oyunuz hangi yönde olacaktır?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
elli senedir o önünde, elli senelik işim.
Milletvekili oyunuz hangi yönde olacaktır?
Şey ya bu neyle bu? Kadın var şey cepheden.
Elvan Işık Gez.
Evet, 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 evet. Hadi şey yapacak, kazansınlar kazanacak.
Teşekkür ederim. Adayınızın kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Bir adayım yok henüz.
Kararsızsınız.
Aynen.
Peki milletvekili oyunuz hangi yönde olacaktır?
Ee, onunla ilgili de bir fikrim yok şu anda.
Neden bu kadar kararsızsınız?
Ee, şu an öyle. Şu şartlarda öyle gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Gençler, Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda tercihiniz kimler?
Muharrem İnce.
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki neden diye sorayım.
Gençlere daha yakın geliyor can şey olarak.
Ya sen?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan diğerlerine göre daha iyi geliyor.
Ondan eşi yok diyorsun.
Ondan iyisi yok diye düşünüyor ama Muharrem İnce inşallah iyisini yapacak.
Muharrem İnce yüzde on bile alamayacak.
<laughs> Bakacağız.
Teşekkürler gençler, sağ olun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Olması gereken o. Masayı yöneten tek kişi o.
Peki milletvekili oyu da kullanacağız. Ne düşünüyorsunuz?
Şu anlık fikrim yok.
Giresun'daki milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Nasıl kullanacağız oyu?
Bakalım. <laughs>
Cumhurbaşkanı adayınızın kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki milletvekili oyu da kullanacağız. Milletvekili oyunuz hangi yönde olacaktır?
Gene Cumhur İttifakı'na.
Cumhur İttifakı'ndan. Peki adayları tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki nasıl buldunuz listeyi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi.
Beklediğiniz gibi. Peki teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ülkeyi daha iyi yere getireceğini düşünüyoruz.
Peki bir soru daha soracağım. Milletvekili oyumuzu da kullanacağız genel seçimle beraber. Hangi yönde kullanacaksınız?
Bakacağız onu.
Burada mı kullanacaksınız?
Hayır.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Adayımı mı? Ya ben adayımı şöyle şey yapıyorum. Memleketteki hangisi hırsız değilse ona vereceğim.
Ben
Memleket soyan kim hırsız değilse ona vereceğim. O, o zaman sen ben nereye vereceğim belli oldu şu anda. Benim açımdan.
Peki e, bu seçimle beraber, genel seçimle beraber milletvekili oyumuzu da kullanacağız. Hangi yönde kullanacaksınız?
Vallahi ben iktidardan yana kesinlikle kullanmayacağım da. Kesinlikle. Ben zaten o partinin de üyesiyim. Kesinlikle verdiğime de pişman oldum yüz bin kere. Ben C H P'den başkasına oy vermem bundan sonra daha ömrüm olduğu sürece. Ona da o iki, iki taraf, Cumhurbaşkanlığına da milletvekiline de ikisine de ona vereceğim.
Peki, peki C H P Millet İttifakı'nın milletvekili adaylarını nasıl buldunuz?
Benim için aday önemli değil.
Tanıyor musunuz adayları?
Ya adayı tanımam önemli değil. Yeter ki Tayyip gitsin, kim olursa olsun benim için önemli olan o.
Peki teşekkür ediyorum. Sizlerin de yorumlarını alabilir miyim?
Bizim yorumumuz Millet İttifakı. Millet İttifakı'na oyumuzu vereceğiz, o kadar.
Peki milletvekili oyunuzu hangi doğrultuda kullanacaksınız?
Milletvekili oyumuzu hangi doğrultuda? Tabii ki Millet İttifakı'na kullanacağız.
Peki adaylar nasıl Giresun'da Millet İttifakı'nda?
Hiç görmedik. Hiç Tanımıyoruz.
Tanımıyor musunuz?
Adaylarını tanıtmadılar, belli değil.
Tanıtmadılar, görmedik yani. Orada bir tane daha şu kadın var. Ünzile Yüksel, başka görmedik. İnan buna görmedik.
Siz de yorum yapmak ister misiniz?
Ben de katılıyorum bunların, bunların arkadaşların Ha, Millet İttifakı'ndan.
Millet İttifakı'ndan bu da.
Yani AK Parti kazanmasın da kim gelirse gelsin. Yani C H P'ye atacağım ben
yüz elli kuruştan dolara aldı, yüz elli kuruştan dolar yirmi liraya çıktı şu anda Kapalı Çarşı'da. E, ekmek bir liraydı, ekmek beş altı liraya çıktı. Nasıl buna verelim ki?
Yok, mümkün değil ya. Ben hatta
elektrik parası liraya çıktı, bir tüp üç yüz elli liraya çıktı. Ekonomiden şikayetçiyiz, hem de çok şikayetçiyiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
E, Giresunluların Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu. Kızım başkasını sormaya gerek yok. Herkese gitseniz onu derler.
Genel seçimle birlikte milletvekili oyumuzu da kullanacağız. Hangi doğrultuda kullanacağız?
Milletvekili oyumuzu da Türkiye İşçi Partisi'ne kurtaracağız.
Farklı yönlerde.
Efendim?
Farklı yönlerde kullanacağız.
Farklı, evet, evet. İşçi Partisi'ne kullanacağız ama Reisi Cumhurumuz Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de yorumlarınızı alabilir miyim?
Aynı arkadaş, hiç fark etmiyor. Tamam. Yok, dedim mi ben sana kızım? Başka hiçbir yere dolaşmanıza gerek yok. Çünkü Giresun Kılıçdaroğlu'ndan başkasına oy vermez. Çünkü açlık var burada kızım.
Yok yok, çoğu, çoğu hep Tayyipçi.
Açlık var kızım, açlık var, açlık. Hadi.
Çoğu, çoğu Tayyipçi. Giresunların çoğu Tayyipçi.
Pantolon alamıyorum çocuğuma be. Ne?
Gibi yüz yılı yaşayacağız diye. Sanki muhalefetlik yapmış. yirmi senedir muhalefetteymiş de AK Parti iktidara gelememiş de. E, afişlerine bakıyoruz, onu anlatıyor yani. Sen şimdi ekonomiyi, yani milleti fakirleştirmişsin. Suriyelileri zenginleştirmişsin. İnsanları ekonomisi bozuk olan dünyada şu anda Türkiye para birimi düşmüş. iki binde AK Parti geldiği zaman Bulgar parası bizim bir liramız dokuz tane Bulgar parası bedeldi. Şimdi bizim Bulgar'ın bir lirası dokuz liramıza bedel. Yani Bulgaristan dahi bizi dokuz kat ekonomide geçmiş. Yani neyi anlatıyor? Bu insanlar hala neyi görmüyor? Yani ekonomi diyorlar çok güçlü. Borç batağındayız. Ülke yani devletin e, bütçesi açık. Eksinin altında vatandaşın çoğuna soruyorsun AK Parti oy verenlere çok güzel diye ekonomi diyor. Kim demiş diye boş var diye diyor. Yani yani bu yandaşları zengin etme, yandaşları aile şirket haline getirmişler her tarafı. Üniversitelere git, gelini kızını doldurmuş. Git mesela Kızılay. Kızılay Türkiye'nin, dünyanın en iyi yardım kuruluşuydu. Kızılay'ı ne hale sokmuşlar? Kızılay yani millet kan yok şu anda Kızılay'a, Kızılay'ın elinde kan yok. Niye vermiyoruz? Vermiyoruz çünkü aile şirket olmuş. Özel şirket olmuş yani holding olmuş. Buna kim güveniyor? Yani bunlar peşkeş çekiyorlar yani milletin kanını alıp lüks hayat yaşıyorlar etrafında. Bunlara dur diyecek kişi olmuşlar mı? Olmamışlar. Yani bu yandaş zenginliğini yaptığı müddetçe bu halk bunu nasıl görmüyor? Ve hala mesela kan veriyor. Ben kan vermek istemiyoruz. Herhangi bir devletimiz kötü durum olmadığı halde. Yani bu pahalılıklar, e, bu adaletsizlikler diz boyu. İnsanlar mesela öldürülüyor. Adaletsizlik, yani hak hukuk yok.
Ee, yani her şey baskıyla. Biz adalet istiyoruz. Dini zaten dini getirdiler. Her şeyi şey yaptılar. Din diye bir şey kalmadı. Bak her tarafımız İmam Hatip dolu. Bir tane mesela Cuma namazında, e, teravih namazında gençler yok. Neden gençler yok? Hani hani nerede İmam Hatip'in yetiştirdiğimiz yirmi yıldır yetiştirdiğimiz bu gençler nerede İmam Hatip'tekiler? Demek ki hepsi yani dinsiz yetişmiş. Yani din, din yok. Soruyoruz yani akrabamız var ilahiyatta okuyor bile e, soruyoruz hani eğitim diye sıfır diye eğitim bitmiş diyor. Yani bu nasıl bir İslam'ı öğretiyorlar? Hangi İslam'ı öğretiyorlar? Burada dinsizliği öğreten üniversitelerde hocalar varmış. Bunu kim getiriyor? AK Parti'nin Milli Eğitim Bakanı getiriyor bunu. Bunlar yetiştiriyor, bunlar yapıyor bunu. Yani ne yaptırıyorlar?
Bir şey daha sormak istiyorum.
Sor.
Genel seçimle birlikte milletvekili e, milletvekillerimizi de seçeceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Oyunuz hangi doğrultuda olacak?
Adaletten yana olan, adaletten yana olan, hak hukuktan yana olan, seksen beş milyonu eşit gören e, milletvekili bizim başımız üstünde, başımız üstünde Cumhurbaşkanı adayı da milleti ötekileştiren, milleti bölen Cumhurbaşkanı istemiyoruz yani. Şu andaki yapılan şeyler hep ötekileştirme, P K K'ymış, H D P'ymiş. Ee, sana gelince terörist olmuyor, bize gelince mesela muhalefete gelince terörist oluyor. Olur mu öyle bir şey? Sen şimdi gitmişsin Hizbullah'ı yanına almışsın, milli yerliymiş. Neresi milli yerli ya? Senin devlet memurunu Gaffar Okan'ı öldürmüş. Nasıl bunu milli yerli dersiniz? Nasıl bu milliyetçiler? Bahçeli nasıl bunu müsaade ediyor? Ne biçim milliyetçilik bu? Yani şaşırıyoruz yani, aklımız duruyor yani. Söylemeye laf bulamıyoruz. Yani böyle devlet olmaz, böyle milliyetçilik olmaz, böyle devletçilik olmaz. Bizi Araplaştırıyorlar yani, din altında insanları kandırıp her türlü yalan beyan medyaya ele geçirmişler, insanları kandırıyorlar. Yani akşama kadar medyayı aç, hep yalan haber. Gerçek haberleri gerçeğe yansıtmıyorlar. İnsanların şey yapıyorlar. Zaten bir devlet ele geçirmek için medyaya hakim olan iktidar daima e, iktidardır. Çünkü medyayı ele geçirdin mi e, o şekilde bütün devletin kaynaklarını aktardılar, medyayı ele geçirdiler. Yoksa medya şimdi hür olsa, adaletli olsa AK Parti'nin yarı, yarısı kadar oy alamaz. Gerçek adaletli medya olsa, gerçekleri yazsa, söylese AK Parti'nin aldığı oyun yarısını dahi alamaz. Yolsuzluklar diz boyu. Yani bunları neden soruşturma açılmadı? Melih Gökçek mesela oraya parkı yaptı. yedi yüz elli milyar dolarlar para harcandı. Bu paranın hesabı hiçbir belediye sorulmadı. Yani diyecek sözümüz yok yani.
Teşekkür ediyorum.
Sonuçta ne olduk? Afrika ülkesi olduk. Fakirleştik yani, yoksullaştık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.